Birlikte yine bir tane video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi e, videomuzda bugün bir gün boyunca eşyalarımı nereden alıyorum diye bir video çekeceğim. Hemencek başlayalım arkadaşlar. İlk yerimize gidiyorum. Arkadaşlar şimdi geldiğim, geldik gördüğünüz gibi. Şimdi e, bir tane poşet alıyorum buradan. Şimdi ne alsak arkadaşlar? Evet, ne alacağımızı buldum. Şunu gördüğünüz gibi böyle. Bu kıyafeti ben seviyorum araya azıcık. Alacağım. Aslında şapkayı alacağım ben sadece. Böyle kıyafet almayacağım. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi bunu hediye paketi yapalım. Tamam. Atalım çantamıza. Şimdi neler var? Burada onlar yok. Anlayacağız. Bunlardan da almıyorum arkadaşlar. Bakalım burada bir şeyler var mı? Şu ayıcığı alacağım. Sonra çok tatlı bunu da alacağım. Arkadaşlar başka bir şey var mı? Bakalım. Yok arkadaşlar başka. Şimdi alacaklarım bitti buradan. İkinci kata çıkıyorum. Arkadaşlar geldim gördüğünüz gibi buradan bunu alıyorum. Evet arkadaşlar aldım. Şunlar açılıyor mu? Ben bunları çıkartamadım nedense. Evet çıkmıyorlar. Almayacağım o yüzden onları. Tamam, başka neler vardı? Şuralara gideyim. Arkadaşlar burada da bir şey yok. Şimdi başka başka e, yerimize gidiyoruz. Arkadaşlar şu an gördüm geldiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi girelim. Nasıl, e, ne alacağımızı bakalım. Arkadaşlar burada bir tane bir de şey var. E, hack diyebilirim yani. Onlar onların şimdi e, secret gizli bir item var burada. Şimdi bunu şey yapıyoruz. Dişleri fırçalıyoruz. Gördüğünüz gibi bir şey geliyor bize. Bunlar geliyor ama ben çok sevmiyorum bunları. Göstermek için öylesine yaptım. Arkadaşlar şimdi hemencik buradan alacaklarımızı alıyoruz. Ne var bakalım burada? Şuna gireceğim arkadaşlar. Bir şey yokmuş. Tamam. Burada gördüğünüz gibi şunlardan var. Bunlar şöyle. Ha, dişime bakın. Arkadaşlar çok komik. Diğerinde farklı mı gözükecek bakayım. Evet, farklı oluyor galiba bunlar. Mesela e, mor deneyeyim.
Bu güzelmiş. Bundan alacağım bir tane. Ve bir tane daha almayı düşünüyorum. Bu da güzel. Kırmızı da oluyorsa iyidir. Arkadaşlar bu çok kötü. O yüzden ben bunların ikisini alıyorum. Arkadaşlar şu an bunları sepetime koydum. Ee, başka alacağımız bir şey var mı? Bundan alalım. Bu da güzel. Sonra şuraya geçelim. Şundan alacağız. Arkadaşlar şimdi şurada şu kapları almaya çalışıyorum. Evet, bunları alacağım. Ya da almayacağım arkadaşlar. İşime yaramaz. Şimdi çıkıştaki yere bakıyorum. Tamam, burada da bir şeyler var mı? Şundan alacağım. Bir tane şundan alayım. Bu diş kalıbı. Şundan alacağım. Başka alacağımız bir şey yok. Diğer tarafa gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben size nereye gideceğimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Hemencik göstereyim. Buraya arkadaşlar şu. Gördünüz, buraya gidiyoruz. Hemencik gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik şu an. Şimdi alacaklarımızı alalım. Gidelim gidelim. Evet. Bu kulaklığı alıyoruz. Böyle bir tane şu mikrofonu alacağız. Tamam, başka bir şey var mı alacağım? Şu şeye bakalım. Bakalım şunu deneyelim. Bu tatlıymış. Bunu da alacağım. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar böyle gideceğiz. Şimdi başka bir şey var mı? Bence yok. Şu üstündeki şeyi de alalım. Şunu şu alsın. Tamam. Biz şu kıyafeti de aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi diğer yerimize gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi gideceğimiz yer burası. Şimdi şurası. Şu kırmızıyla çizdiğim yer. Oraya girelim arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi şimdi bakalım ne var alabileceğimiz. Bu kötüymüş, bunu almayacağım. Şunlara bakayım. Bu pek iyi değilmiş. Bu da iyi değil. Bunları almayacağım arkadaşlar. Burada bir şey yok. Bu ne?
Bunu alalım. Tamam, bunu da alıyoruz. Arkadaşlar ben bunları aldım. Başka ne alabilirim? Ee, bu güzel. Bundan alacağım. Bundan. Başka bir şey almama gerek var mı bilmiyorum. Bunları hemencik bunlar tutsun. Tamam. Arkadaşlar şimdi burada başka bir şey var mı? Yok bana göre. Tam burada şimdi. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Şurayı açalım. Buraya yok. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. E, şey bölüm iki mi bölüm bölüm ikinin de istiyorsanız videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca e, şey kırk abone olduğumuzda bir parti vereceğim. Bana yardım eden herkes olacak orada. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.